Polikistik over sendromu üreme çağındaki kadınların en sık yaşadığı kadın hastalıklarından biri olarak görülüyor. Sıklıkla adet düzensizliği ile belirti veren bu endokrin bozukluğun tedavisinde ise kilo kontrolü yani beslenme çok büyük önem taşıyor. Polikistik over sendromu olan hasta grubunun önemli bir kısmı belirtiler çok belirgin olmadığı için hastalığından habersizdir. Çoğunda adet düzensizliği görülürken doktora sıklıkla gebe kalmada zorlanma şikayetiyle başvurulmaktadır. Şiddetli polikistik over hastalarında aynı zamanda obezite, insülin direnci veya diyabet de görülebilmektedir. Hafif polikistik over sendromu olan hastaların tedavisi davranışsaldır. Bu hasta grubundan diyet ve egzersiz yapması, karbonhidrat ve yağı düşük gıdaları tüketmesi önerilir. Yapılan araştırmalara göre polikistik over sendromu hastalarının önemli bir kısmı vücut ağırlığının sadece %5 ve 10'unu kaybettiğinde normale dönebilmektedirler. Ağırlık kaybından bağımsız olarak diyet içeriğini değiştirmek insülin duyarlılığı üzerinde etkilidir. Glisemik indeksi düşük olan besinler kana daha yavaş karışarak kan şekeri düzensizliklerini ve aşırı insülin salgılanmasını önler. Ani acıkmaların önüne geçerek tokluk süresini uzatır. Beslenme tedavisi bir diyetisyen tarafından kişiye özel olarak karbonhidratlardan kısıtlı ve glisemik indeksi düşük sağlıklı karbonhidratların tercih edildiği yüksek proteinli ve hem bitkisel hem de yağsız hayvansal protein kaynaklarını dengeli bir şekilde içeren bol diyet lifi barındıracak şekilde hazırlanmalıdır. Peki öğün içeriği nasıl olmalıdır? Beyaz un içerenler yerine tam tahıl kaynağı sağlıklı karbonhidratlar yer almalıdır. Pirinç yerine bulgur ve kabuklu esmer pirinç kullanılmalıdır. Şeker ihtiyacı yerine taze veya kuru meyveler yenmelidir. Fındık, ceviz, badem gibi sağlıklı bitkisel yağ kaynakları kullanılmalıdır. Liften zengin olan kuru baklagiller, az yağlı süt, yoğurt ürünleri, bolca çiğ sebze ve sebze yemekleri öğünlerde yer almalıdır. Fazla kilo yumurtlama fonksiyonunu bozuyor. Kişinin tedavisi planlanırken bu hastaların diyetisyen takibinde ideal kilolarına inmeleri sağlanmalıdır. Vücut ağırlığının normalin üzerinde olması yumurtlama fonksiyonunun bozulmasına neden olarak gebe kalmayı zorlaştırabilir. Toplam vücut ağırlığının %5 ila 10'unun azalması hem insülin direnci hem de yumurtlama fonksiyonları üzerinde olumlu etki yaratmaktadır. Diyetle paralel egzersiz de yapılmalıdır. Düzenli egzersiz kan şekeri seviyesini düzenlemektedir ve insülin direnci tedavisinin bir koludur. Diyetle birlikte uygulandığında etkin yağ akımı sağlayarak kilo vermeye yardımcı olur. Polikistik over sendromu tedavisinde karın bölgesindeki yağlanmanın azalması ve bel çevresindeki incelme hormonların çalışmasını düzenlemektedir. Doktor kontrolüne D vitamini takviyesi de alınmalıdır. D vitamini yetersizliği obezite ve insülin direnci ile ilişkili olduğundan polikistik over sendromunda önemli bir role sahiptir. Yapılan araştırmalarda polikistik over sendromlu kadınların ortalama %80'inde D vitamini düzeyleri düşük bulunmuştur.
D vitaminin ana kaynağı güneştir. Her gün güneşin daha dik geldiği saatlerde 15-20 dakika cildin güneşe maruz kalması gerekmektedir. Ayrıca kişinin beslenmesinde her gün yumurta, süt, peynir, yoğurt ve haftada 1-2 defa balık bulunmalıdır. D vitamini takviyeleri ise kesinlikle bilinçsizce kullanılmamalıdır. Mutlaka doktorun önerdiği sıklık ve miktarda alınmalıdır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma lütfen. Hala kanala abone olmadıysan hemen şimdi buradan abone olabilirsin. Tekrar görüşünceye dek sevgiyle kalın.